Cover'a geç.
Sana helal olsun lan.
Ha, annem arıyor yine. Oturdu o bombaya. Bakalım gelen giden var mı Emo?
Gelen var mı? Var var var.
Oo var var, olmaz olur mu?
iki, dört, altı, sekiz olmaz olur mu ya? Bak benim halen açılmadı ha.
Emo.
Benim açılmadı.
Benim açıldı.
Sen kendine bak.
Tamam, ben şimdi seni koruyacağım.
Benim şu an he. Yok yok. Yanımda geziyor bir salaklar ama.
Yumruklamaya falan kalkmıyorlar herhalde.
He. Yumrukladı biri de.
Tamam, biri de gitti. Gel Emo. Silah topla buradan.
Ama ayak sesleri var ha.
Dikkatli ol ha. Öyle çok açıktan gezme.
O nereden vurdu lan? Yok burada çok kalabalık ya. Bu, bu arkadaş bu benim işim değil.
Tamam. Dur, dikkatli ol. Dikkatli ol. Cover'a geç. Tamam. Bir grup bitti.
Var halen ya.
Ha, atladı bir aşağıya herhalde.
Araba geldi.
Bunlar, bu adamlar çok gergin ama. Ha, biri kafa attı.
Oo.
Hile mi lan bu?
Gittik.
Aa, annem arıyor beni.
Meşgul at. Ya da ya da öldü ha. Kendini patlat.
on bir kişi mi vurdun? Ebenin bugün yoksa.
Ebemun dugunu mu? Hmm.
on üç.
Bitti herhalde.
Ha. Biri daha var.
Aynen çatıdalar.
Bu bot herhalde ha?
Yok gerçekti bu. Pompalı vardı elinde.
Gerçek. Ha.
Ha. Oy!
İki kişiyi bayılttın herhalde.
Aynen. Hayır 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 hayır.
D B S'le seni vurmaya mı çalışıyordu lan?
Ha. Dur cice, bu ne oluyor ya Emo?
Ne oluyor ki?
Ne bileyim, beynim durdu. Aa, bir daha geldi. Çabuk aç. Çabuk aç. İndir.
Bana gözükmüyorlar ha. Vurulduktan sonra gözüküyorlar.
Aa, atladı aşağı.
Sana helal olsun lan. Her ikisini ki bir ona bir ona yaptın ya, sana helal olsun lan.
Aa, oy ödüm koptu ama ha.
Ödüm koptu ama güzel yukarıyı güzel döndürdün ha.
Hmm. Taktik yapıyorlar. Hıyar ağlarına bak ya.
O sen ilk ıı, rushladın araba giderken düşürdün birini ya.
Hı hı. O bu. Şu bir.
O sonra
O adam bu. İlk
Marked an enemy's
aha
düşürdüğüm bu.
death crate.
İkinci düşürdüğüm de şu buggy'nin orada.
Marked a location.
tamam. Ha. Yok yok üçüncü açılmamıştır.
Şimdi üretiyor biraz. Yok, ilk bunu açtım. Çatıdakini vurmadan önce ilk buradakini açtım.
Ha.
Şunu açtım. Sonra az önce şuradakini açtım. Diğeri de buradaymış.
Ha biri, biri de altta.
Aynen. Bakalım belki A V M falan çıkar.
M yirmi dört.
M yirmi dört geldi.
E, yirmi dört veriyormuş ya.
yirmi dört mi alayım? M yirmi dört mi kullanayım, A K mi kullanayım?
yirmi dört.
Ne istersin amca?
Yok yok A K sen bilirsin de ben M yirmi dört geliyordu dedim ha, oradan geliyormuş.
Hmm. Tamam o zaman. M yirmi dört aldım ben senin için. Şu dışarıda da sekiz x mevcut. Abi altıyı atıyorum.
Bu adamlar nerede? Karşı dedi ha.
Militerde mi?
Yani.
Emin misin?
Köprüde olabilirler ama. Olabilirler köprüde ha. Ya zaten alanı oraya verecek ha.
Aha, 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 tamam.
Dur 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 dur.
Köprüdeler mi? Ha karşıda. Karşıda.
Biri burada. Biri şu yukarıda.
Öyle açık oynuyorsun ki amca.
Kalkanım var bir tane. Aa, annem arıyor yine ya.
Ben çıkayım da anneni ben arayayım mı?
Yok yok.
Oyundadır mı diyeyim.
Hayır hayır dur. Aa, adam geldi.
İki arabalar.
Tamam o da gitti. Şu tepedekini alalım şimdi. Şu tepedekini yok.
O bir tanesi kaçtı değil mi?
Tepeye M yirmi dört attım da kankası kaldırmıştır onu. Aynen.
Sen o iki arabayı da vurdun mu?
Aynen. Tamam.
Bak bir vurup çekiliyorsun. Bir vurup çekiliyorsun ya.
Ah.
E, araba geliyor.
Çabuk çabuk.
Yırttı.
Nerede lan? Vallahi o yırttı. Ben rushlarım şimdi oraya.
Loot yapsaydın ya, yaptın mı? Loot'un full mü?
Yeter Joe. iki yüz yedi tane beş elli altı var. Tabi bir tane polis kalkanım var. O kötü ama. Ana benzin bitti.
Onların arabasını alsaydın da.
Tamam şurada, şurada da araba var.
Ama öbür tarafta kaldı. Ha ha. Ha yok o tamam, o adamın arabası. Ha tamam.
Bakayım eksik bir şey var mı? Şeyim çok var. Ananı avradını tamam.
Hı. Kulübenin oradan mı? Ha.
Dur dur bir can fullleyeyim.
İki, iki, iki kişiler.
Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Hiç karşıya geçmeyle zaman harcamayacağım Emo.
Bakıyor zaten orada.
Oturdu o bombaya.
Bir tane daha var da orada.
Hı hı. Arka binada. Onu öldürmediyse orada duruyor.
Hmm. Oo.
Ah!
Ama arka binada kötü.
Tamam.
Son bir kişi yedi ha yediymiş lan.
Son altı kişi.
Son altı kişi he.
Şimdi şu karşım duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum ama.
Ben onu bir anda aparatımına. He geliyor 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 araba.
Nereden?
Araba aşağı doğru in. O karşıdan buggy ile indi. Ya bak araba bak araba.
Ha, geliyor.
Buggy.
Aa!
Biri düştü mü?
Yo, çok vurdum. Ha.
Bayıl.
Bitti bitti.
Öldü.
Nasıl ölmedi ya? Olaya bak.
Son iki kişiyi alırsan
Son dört kişiye mi o?
otuz yapar. Hayır dört de bir
Yapma be. Biliyordum ya. Biliyordum orada olduğunu ya. O aradan geçseydi araba. Ya sekiz kille yaptığı işe bak ya.
çarptın da ama da.
Ya amca ya, mis gibi oyun gitti ya. <laughs>
Ev, ev, evet.
Oy oy. K D'si de güzel hani, oyuncu adam.
Sen orada gör.
Yok görmedim. İlk çıktığında gördüm de sağ sol yapa yapa böyle geçerim diye düşündüm. Aradan geçeyim dedim. Bu sefer demire çarptı, geçmedi hiç.